Bu Halep'e yönelik saldırı dört Ocak tarihinde Şam'da yapılan görüşmenin hemen akabinde geldi. E, aslında bir yönüyle de beklenen bir saldırıydı. Çetelerin Şeyh Maksut ve e, Şeyh Maksut ve Eşrefi'yi hedef alan saldırılara karşı orada bulunan e, sivil halk da dahil olmak üzere güçler e, yanıt verdi. Kendini korumaya devam ediyor. Şu ana kadar ikisi çocuk on sivil hayatını kaybetti. E, altmış üç yaralı var. Bu şu ana kadar ulaştığımız bilgiler. Belki bu rakamlar daha yüksektir. E, net bilgilere ulaşabilmiş değiliz ama e, bu mahallelere sokulan kimi tankların da e, bölgedeki e, savunma güçleri tarafından imha edildiği, iki tankın en az imha edildiği görüntüleri de düştü. E, Bu saldırıların zamanlamasını nasıl görüyorsun, nasıl değerlendiriyorsun? Öncelikli olarak buradan başlayalım. Daha sonra bu işin uluslararası boyutunda konuşuruz. Paris'te de bir toplantı vardı. A B D, Suriye e, ve İsrail arasında. Orada da bu konuyla ilişkili, bağlantılı kimi kararlar alındı. Onları da konuşacağız. Ben fazla uzatmadan sözü sana vereyim.
E, tabii aslında e, bu görüşmeler dört Ocak'ta yapılan görüşmeler daha önce yapılması gerekiyordu. yirmi sekiz ya da yirmi dokuz Aralık'ta. Yani yılın sonuyla birlikte Suriye'de yeniden bir diyalog, müzakere sürecinin başlamasına ilişkin belli bir Amerika'nın arabuluculuğu temelinde uluslararası güçlerin bir görüşme, diyalog süreci başlatılacaktı. Tabii bunun başında Ahmet El-Şara'nın olması gerekiyordu. Uzatıldı, gerekçeler yapıldı. Artık ne yapıldıysa saray içerisinde onunla bağlantılı bir şekilde Şam'da belirtilen işte Şara'ya yönelik bir suikast girişimi ya da bir darbe girişimi, bir sabote olayı var orada. Rehin mi alınıyor, tehdit mi ediliyor, hangi güçler tarafından? Şimdi burada sorun daha sonra dörtte ise zorunlu bir şekilde sözde görüşme adı altında kendi taleplerini empoze etmeye çalışan Suriye Savunma Bakanı ve çeşitli güçler böyle Suriye heyeti, bunların temel şeysini her şeyi teslim edin.
Heyet yani oradaki.
Ya teslim edeceksiniz, anlaşmalara uyacaksınız, petrolü teslim edin, tüm kurumları teslim edin. Her şey böyle teslimiyet gibi. Hı hı. Şimdi dikkat etse Halep'teki görüşmelerde de ne yapılmaya çalışılıyor? Halep'teki çatışmalar. Halep'teki çatışmalar hemen bir gün sonra başladı.
Evet.
Diyor ki işte teslim olmazsanız biz burada Halep'te Kürt soykırımını yaparız. Ee, sonuna kadar sizi mesela açıklamalar var. Hulusi Akar, hı hı. Türkiye, Türkiye Dışişleri Bakanı Devlet Bahçeli gibi çeşitli açıklamalar yaparken tehdit eden Fethi Yıldız. Bunlar açıklama yapan. Hı hı. Açıklamayı yapan ve uygulayan kim? Dikkat edilirse oradaki çeteler. Suriye hükümeti H T Ş adı altında geçici hükümetine uygulatma şeysini yapanlar. Kararı veren mekanizma Türkiye'deki bu güçler, norm dışı mı, norm içi mi neyse belli olmayan, işte birazdan geleceğiz, İttihat Terakkici bu zihniyet Kürt soykırımı için Suriye'de H T Ş'ye ya da oradaki Nuh Yılmaz kayyumu yoluyla müdahale etti.
Dikkat edersen Nuh Yılmaz oradaki planlıyor. Eski istihbarattan gelmiş, MİT'ten Dışişleri Bakanlığı yardımcılığı yapmış, tümünü senaryoları bilen, karıştıran, ne zaman ne yapılması gerekiyor. Bir tarafta masada diyalog devam edecek diyor, bir tarafta çatışma. Çatışma ne? Saldırı. Saldırı ne? Açıklama var. Diyor ki topyekün olarak oradaki tüm Kürtler kaldırılacak. Oradaki tüm öz yönetim Y P G'ye atan, S D G'yi sözde orada varmış gibi gösteren ve saldırılarla birlikte orayı Kürtsüzleştirmeye çalışan bir siyaset.
Yani demografik bir değişim.
Bu kimin siyaseti? Tabii demografik değişim, açıklamalar yapıldı. Bir sürü güçler buna dikkat çekti. Özellikle Mesut Berzani'den değişik güçlere kadar. Bunlar neyi şey yapmaya çalıştılar? K C K açıklaması zaten bunu gösteriyor. Bunlar iç yüzünü biliyorlar olayın. Olayın içerisinde H T Ş'deki DAEŞ güçleri ve Türkiye'deki İttihat Terakkici Enver Talat Paşa'daki zihniyet Fırat'ın batısında Kürtleri çıkarma, Kürtsüzleştirme siyaseti. İşte diyor ya, savaş kızıştı bütün dünyada. Yeni bir safhaya ulaştı. Bunu söyleyen kim? İşte Hakan Fidan, özel savaşın şefi. Bu bütün bu trafiği yönlendiren, aslında savaş kılığının başı olan bu kesim bunu söylüyor. Hulusi Akar'a da tabii.
Medya ayağı da var. Canlı yayın veriyorlar. Normal yayın akışını bitirmiş.
Her şey buna yönelik yani açıklamalar, tabii açıklamalar ve diğerleri birlikte bu.
Şimdi ismini söylemek istemiyorum.
Bu ne senaryo? Senaryo açık görmek gerekiyor. Yani bu senaryo Türkiye'deki bu güçlerin direkt müdahalesi. Direkt kendisine göre dayatma, ya teslim olacaklar ya bitecekler ya burası kayıtsız şartsız bir şekilde buraya verilecek. Kimin yoluyla saldırtılıyor? Kendi çeteleri. Yani bu çeteler derken Suriye Savunma Bakanlığı'na bağlı, mesela Suriye Savunma Bakan Yardımcısı, Güney sahasının komutanı Türkmen, Baplı ve Sultan Murat ne o tugaylarının başı olan bir güç. Kime bağlı? Bahçeli, Türkiye'deki özel özel güçlere bağlı bir adam.
S M O diye adlandırılan çete.
Tabii evet, Suriye Milli Ordusu denildi ve bunların tümünün parası kimi tarafından veriliyor? Türkiye Savunma Bakanlığı tarafından veriliyor. Kime bağlı güçler? Türkiye Savunma. Parasını veren kim? Bunlar ara.
Vekil güçler olarak.
Tabii vekil güçler. Sadece bunlar değil. El Amşat'tan tut, Hamzat güçleri, bunlar hep katliam yapan güçler. Mesela bu güçler nereye gittiler? Bu güçler sahile gittiler. Alevilere yönelik katliam yaptılar. Bu güçler nereye gittiler? Onun için İngiltere bunları ne yaptı? Hepsini e, terör listesine aldı. Bunlar hakkında karar çıkardı. Biliyor bu güçler. Tümü e, Durzilere yönelik saldırılarda yine bu güçler vardı.
Üç ana grup var.
Tabii.
Sultan Murat Tümeni, Sultan Süleyman Şah Tugayı ve Hamzat diye bahsettim.
Hamza tümü. Evet, bunlar tümü Elamşat.
Üç tümen.
Bunların tümü zaten belli olan. Bütün katliamlarda yer alan. Şimdi bunlar üzerinden çembere alınmaya çalışılan hem Şeyh Maksud Eşrefiye ve Beni Zeyd, yani Süryanilerin yoğunlukta olduğu Hristiyanlarla birlikte. Yani burada biraz e, O içinde yer alan daha önceki ve bu süreçte de belirtilen hı hı. aldığımız bilgiler gördüğümüzde de içinde Süryaniler, içinde Araplar, Türkmenler, Aleviler bütün kesimleri kapsıyor. H T Ş ve DAEŞ zihniyetinden kaçanların geldiği, yerleştiği bir yer. Tabii çoğunluğu Tel Rıfat ve Afrin'den gelenler.
Afrin'den gelen
Ama buradaki Kürt kitlesi çok yoğun.
üç yüz bin civarındaymış en son aldığımız bilgiye göre.
yüz yıl tabii.
E, dünkü yayında altı yüz bin civarında diye geçti ama gerçek rakamın aşağı yukarı üç yüz bin civarında olduğu söyleniyor.
Yani Beni Zeyd'le, Alevi, buradaki bu Araplarla, Süryanilerle tümüyle dört yüz beş yüz bin belki daha fazla olabilir. E tabi bunların bir kesiminin işte özel savaş, psikolojik savaşla zaman verdik, mühlet verdik. Bu senaryoların hepsine dikkat edilirse Türkiye'deki işte şehir öz savunma direnişleri sırasında bu zaman verdik. Aynı kafa. Aynı iki bin on beş kafası şu anda orada.
Evet.
Katliam yapan, şehirleri katliama, kör, böyle topyekün saldırıya götüren o kafa, o soykırımcı kafa şu anda orada. Zaten H T Ş kafası buydu, DAEŞ kafası buydu, DAEŞ zihniyeti buydu, bu çetelerin zihniyeti buydu. Bundan dolayı böyle bir zihniyet var. Bir tarafta diyor diyalog masa, bir tarafta bu. Bir de Türkiye'de aynısı var. Türkiye bir taraf diyalog diyor, Kürt mesela açıklama yapıyor. Türk Kürtsüz, Kürt Kürtsüz olmaz, bunlar kardeştir, birliktedir. Sonra Kürt'ü de katletmeye çalışan. Kürt'ü soykırıma uğratırsan, katledersen Kürtsüzlük Türksüzlüğe yol açar. Kürt'e soykırım uygularsan, kan, savaş yaparsan aynısı sana da bulaşır. Madem dediklerini söyledikleri mesela Devlet Bahçeli.
Uçurumun kenarındayız demişti.
Açıklama. E aynısını.
Uçurum kenarında kardeş kavgası olmaz demişti.
Kendileri bombayı çekmişler, pimini atmışlar ortaya. Biz bu şekilde tehdit ediyor. E bu bomba sende de patlayacak. Yani Halep'te patlarsa sadece orada mı kalacak?
Savaş yayılır diyorsun yani.
Yani savaş her tarafa yayılacak. Yani şimdi Ahmet'te yürüyenler, Türkiye'de, Kürdistan'da, dört parçada yürüyen, Avrupa'da yürüyen halk niye yürüyor? Bir bütün görüyor kendisini. Sadece Kürt halkı değil, tüm halklar yani buna karşıt olan H T Ş zihniyetine, DAEŞ zihniyetine, bu çete zihniyetine tüm dünya karşı değil miydi?
Şimdi dünya demişken ben kısa kısa şeyleri de bazı tepkileri de vereyim.
Tabii.
Onu da konuşalım. <clears throat> Bu gelen açıklamaları kısaca ben notlar almıştım. A B D Senatosu Dışişleri Komitesi'nden bir açıklama geldi. Oradaki açıklamada Halep'te gerilimin düşürülmesi çağrısı vardı. Benzer bir açıklama Birleşmiş Milletler'den geldi. Daha e, sert bir üslupla bu çatışmaların derhal sonlanması gerek denildi. En e, etliye sütlüye dokunmayan diyelim yani tabiri caizse e, yumuşak açıklama Avrupa Birliği'nden Halep saldırıları karşısında itidal çağrısı yapmakla yetindiler. İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Burada da E, bu durumun, yaşanan çatışmaların e, alarm verici olduğu vurgusu yapıldı ve e, Kürtlerin e, dünyanın bütün e, Kürtlere bir onur borcu olduğu IŞİD'le sürdürdüğü savaştan dolayı bunu söyledi. E, Kürdistan Bölgesel Başkanı Mesrur Barzani'den gelen açıklamada oldukça dikkat çekiciydi. çekiciydi. Demografik bir değişim amaçlayan etnik temizlik e, hedefleyen bir saldırı olarak değerlendirdi ve bu açıklamayı da Reuters bütün dünyaya duyurdu. E, bu, bu e, kısaca özetlediğimiz açıklamalar bunlar. Bu arada da beşi ve altısında Paris'te bir toplantı gerçekleştirildi. A B D'nin ev sahipliğinde, yani A B D'li heyetin ev sahipliğinde İsrail ve Suriye arasında bir e, tür arabuluculuk e, diyebileceğimiz tarzda bir açıklamaydı. Yapılan e, toplantılar sonrasında belirli başlı maddeler vardı. Hepsine detaylı bir şekilde girmeyeceğim ama sonuçta işte e, bir joint fusion mekanizm dedikleri, yani ortak bir füzyon, birleşme mekanizması kurulması konusunda anlaşıldığı söylendi. E, orada devam eden Ukrayna'ya ilişkin başka bir zirve de vardı. Bu toplantıya katılan Hakan Fidan'ın Şeybani ile de orada bir ayrı görüşme yaptığı e, biliniyor. Basına da yansıdı. Şimdi buradaki e, yapılan e, anlaşmaya bakıldığı zaman, yani İsrail ile Suriye arasında bir tür normalleşmeye gidilmesi, bir tür diplomatik kanalların açılması, hatta ticari ilişkilerin geliştirilmesi, işgal edilmiş Golan Tepelerinin Suriye'ye Suriye'ye değil de İsrail'e bırakılması gibi birçok başlık da var. Şimdi buradaki sürdürülen diplomatik ilişkilerde Türkiye'de acaba kendisine güneyi siz aldınız, kuzeyde benimdir diyerek mi böyle bir hamlede bulunuyor? Yani çünkü İsrail'le bölgesel hegemonya konusunda bir çekişmesi var. Yani birbiriyle çatışan bir çekişme değil, ortaklaşan bir çekişme aslında. Bu, bu, bu buradaki toplantıyı, beşi ve altısında devam eden toplantıyı nasıl görmek, nasıl değerlendirmek lazım bu bağlamıyla? Ee, bu Halep'teki gelişmelerle ilişkisi bağlamında diyorum.
Tabii. Yani mutlak anlamda ilişkisi olduğu ortada. Çünkü Suriye, Suriye üzerinde hakimiyet sağlamaya çalışan İsrail ve Türkiye var. Ve bu konuda Amerika arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Amerika'da var. Amerika kendisine göre bir e, dizayn etmeye çalışıyor. Yeni bir süreç başlatmaya çalışıyor. İşte bunun için de öncelikle İsrail'in güvenliği. İsrail'in güvenliğini sağlayabilmesi için e, Suriye'deki işte Şara hükümetinin Şabani ve diğer güçleri götürerek bir imza attırdı. Mesela atılan imza ne? Aslında çok dikkat çekici. Yani bir teslimiyet anlaşması, Güney Suriye'nin İsrail'e bırakılması, Golan'ın, Şeyh Akil, yani oradaki Şeyh, Şeyh Cebel Dağlar'ın tümünün mesela bir nevi oranın bırakılması ve orayı ticaret alanına çevirecek.
Şeyh Cebel.
İsrail işte bırakırsanız burayı biz geliştireceğiz ekonomik olarak. Yani tümden bir teslimiyet anlaşması. Hı hı. Şimdi bu teslimiyet anlaşmasını imzaladığı gün Bir sürü kişi karşı çıkacak. Şimdi Suriye'yi parçalayan, Suriye'yi böyle e, İsrail'e peşkeş çeken bir durum var. Teslimiyet anlaşması var ve bunu anlaşma olarak.
Bunun üstünü örtme amaçlı bir saldırı olarak değerlendirenler de var.
Tabii bunu bir nevi de o.
Hı hı.
Yani kesinlikle o. Şimdi bunu kime nasıl açıklayacak? İşte güvenlik sağladın. Ne güvenlik sağladın? Sen Golan Tepesi'ni verdin. Golani, ismi Colani, hükümet başkanısın. Kendi ata toprağını koruyamadın, verdin. Hı hı. Vermeyle birlikte teslimiyet anlaşması yaptın Güney Suriye'nin bir bölümünü İsrail'le, Amerikan arabuluculuğuyla. İşte enerji, tarım, ticaret fırsatları sunarak biraz ağızlarını tatlandırmaya çalışıyor.
Parmak bal.
Bir işte zor durumdasınız, güvenlik garantileri veriliyor. Bu şekilde ne? Bir mekanizma oluşturarak aslında o süreci Türkiye içinde Hakan Fidan da orada cirit atıyor. Dikkat ederse şimdi bu görüşmeler yapılırken nerede? Amerika'da görüşmeler var Suriye ile Hakan Fidan orada. Hı hı. İsrail'le görüşmeler var, Hakan Fidan orada. Şimdi Suriye ile İsrail arasında bu görüşme olurken Türkiye'de görüşme içinde. Aslında Türkiye'nin elini güçlendirme diyor, bizi de anlaştır. Orada da taviz veriyor. Hani bu kadar karşıydın, hani İsrail bu kadar karıştırıyordu, hani İsrail bu kadar senin, yani İsrail'den artık danışıklı mı, mesela İsrail açıklaması var Dışişleri Bakanlığı. Dışişleri Bakanı açıklaması böyle bu sürecin yani K S D'ye yönelik açıklaması, işte yine H T Ş'ye yönelik açıklaması Suriye hükümetine tüm insanlığın borcu olduğunu belirtiyor. Ama bir tarafta da Türkiye devleti bundan fırsata çeviriyor. Artık bu ne kadar planlı, ortak Amerikan açıklamalarına, uluslararası koalisyon açıklamaları Tom Barrack ortada gözükmüyor.
Aslında yumuşak bir açıklama bence. Çünkü Süveyde'ye ilişkin açıklamalarla karşılaştırdığın zaman İsrail cephesinin açıklamasını oldukça ılımlı tarzda, yani insani nedenlerle gönül borcunuz var gibi bir açıklama. Şimdi öte yandan da daha yeni Dışişleri Bakanı Fidan'ın biraz önce böyle onun da üslubu biraz biz böyle olmasını istemezdik tarzında bir açıklama var ama satır aralarında da o tehditkar üslup ve suçlayıcı üslup da devam ediyor. Yani belli ki İsrail diye hedef göstermeye çalışıyor ama bir yandan da İsrail'le ortak bir şekilde her türlü şeyi sürdürüyorlar yani.
E zaten şimdi mesela Tom Barrack ne söyledi? Tom Barrack dedi.
Burada yani
Tabii Tom Barrack aslında bunu açıkladı. Dedi ki Suriye, İsrail ile Türkiye arası o kadar bozuk değil. İyidir aslında. Bakmayın bu açıklamalar yapmasına. Tom Barrack bunu açıkladı.
tribünlere, vitrine yönelik bir oyun.
Tabii vitrine diğerlerine oynuyor. İsrail karşıtıyız aslında. İsrail'in e, bölme, mesela İsrail ya da bu emperyalist güçlerin, e, küresel güçlerin bölme, parçalama, böl parçala birbirine çatıştırı en iyi figürü Hakan Fidan. Hakan Fidan bunlara hizmet ediyor. Evet. En iyi hizmet eden bu yani. Dikkat edilirse Kürt karşıtı, böyle Arap karşıtı, diğerlerinin İsrail'in çıkarını savunan. İsrail'in çıkarına en iyi kim çalıştı derse Hakan Fidan çalışıyor. Hiçbir karşıtlık yok. Nerede ne gerekiyorsa hemen orada.
Ne nasıl hizmet edilmesi gerekiyorsa hizmetini en iyi yapan. Ve bunu tam karşıtına götürerek diyor ki işte bunlar sözde İsrail, çünkü niye? Ee, oradaki İslami güçler, İsrail karşıtı olan bir sürü güçler var. Onların tümünü kendi yanına alıp Arap halkı içerisinde de Türkiye'de de bunları konsolide ederek işte sanki bunlar İsrail'in yanında yer almış, Suriye'yi parçalama. Aslında öyle değil. Halep'i parçalama, Halep'i bir vilayeti gibi görme. İttihat Terakkici bir zihniyet.
Aha.
Fırsata çeviririz. Acaba Halep vilayeti, Afrin'i aldık, İdlib'e şey geldik, Tel Rifat'a. Bab bizim elimizde, Çoban Bey elimizde, burası bu bölgenin hepsi bizde.
Az az.
Fakat buranın merkezi neresi? Halep. Halep'teki askeri güçlerimizi yerleştirdik. Valilik bir sürü şey alan elimizde. Halep'i ele geçiren Suriye kontrolünü ele geçiren.
Stratejik bölgelerden birisi de Eşrefiye ve Şeyh Maksut.
Tabii. Halep. Eşrefiye biraz işte bu mıntıka onun bu çıkarlarını bozan.
Kuzey, kuzey, batıyı.
Hı hı. Yine bu İttihat Terakkici böyle ele geçiririz, yayılırız. Bu zihniyetin önünü alan. Şimdi bunu zihniyetin önü aldığı açık. Bunun için yok diyor. Biz işte Suriye hükümetiyle birlikte, H T Ş ile birlikte H T Ş'nin bir kesimini de kattı çetelerin yanına. Hı. Tek başına başaramadığını bunlarla yapmaya, gözdağı vermeye, diyalog müzakere var. Bir tarafta Kürtlerle Önder Apo'yla görüşme yapıyorum diyor. Bir tarafta da bunu kışkırtıyor.
Evet.
Bir tarafta da alttan alta sopa gösterdi. Bu sefer sopayı fiili, mesela Hulusi Akar ne diyor? Diyor orası mutlak anlamda boşaltılmalı, topyekun imha edilmeli. Öyle anlama gelen açıklama var. Aslında bu onların soykırımcı zihniyetini gösteriyor. Onlara açıklama yaptırıyor. Diyor kesinlikle Y P G orası boşaltılmalıdır. Yani Y P G derken neydi? Afrin'de Y P G kimdi? üç yüz bin insandı. Hepsini dedi boşaltılacak. Kürtsüzleştirilecek. Fırat'ın batısını, yani hala aklarında Fırat'ın batısını Kürtsüzleştirmeye yönelik çok tehlikeli, halkları birbirine kırdırtan savaşı Orta Doğu'da yeniden yaygınlaştıran, diyalog ve müzakere varken mesela çağrılar var. Hala Önder Apo bunu belirtti. Türkiye yapıcı rol oynasın. Türkiye güçleri bir araya getirsin, görüşsün, görüştürsün. Bunlar hakkında gerekli olan neyse Suriye'nin birliği için birlikse. Hı hı. Suriye'nin güvenliği bizim, Suriye'deki çatışma senin de çatışmandır. Sen çatışmanın içine girdin.
Benzer bir şey C H P de söylemiş. Şimdi gördüm ben. Ee, C H P'nin bir partileri ziyaret turu vardı. Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın demiş ki oradaki gelişmelerin, yani Halep'teki gelişmelerin tamamı Türkiye'yi ilgilendirmekte ve sonuçları Türkiye'ye de yansıyacaktır e, demiş. Yani e, bu mecliste Yeni Yol Grubu, İYİ Parti ve işte DEM Parti meclis grubuna yaptığı ziyaretlerde söylemiş. E, Bu bilinçle tüm kesimleri sorumlu davranmaya davet ediyoruz diye biraz e, yumuşak bir üslupla ama meselenin ne olduğunun farkındaymış gibi gözüküyor bu açıklama.
E tabii temkinli biliyorlar. Büyük bir oyun var. Yani çok büyük bir oyun. Bu oyun böyle basit bir oyun olmadığını. Hı hı. Çünkü Kürtsüzleştirme, Kürtleri soykırıma uğratma. Öyle basit sıradan bir saldırı değil. Diyor ki oradaki halkların tümünü teslim alacağız. Orayı ele geçireceğiz. Burası bir domino etkisi. Burayı yaparsak giderek biz bütün Kuzeydoğu Suriye'deki Arap, mesela Arap aşiretleriyle Derazor'da toplantı yapmış. Hı hı. E, açıklama yapıyor. E, yine mesela kendisini barış e, güvercini gibi göstermeye çalıştı. Tamam, biraz rol oynadı. Diğer tarafta da hemen Devlet Bahçeli'nin açıklamalarıyla diyor tüm Arap aşiretleri devreye girmeli. Kasedenin içinde ayrılmalı. Onlara karşı ayaklanmalı. Bak. Şimdi talimat vererek kışkırtmaya çalışıyor.
Talimat verir gibi.
Zaten El Amşat'ı da oraya gönderdi. Hazırlık yapsın, çeteler devreye girsin. Yani bu zihniyet barış yapmaz.
Ama zaten şimdi onu diyecektim. Bundan önceki barış süreci diye adlandırılan süreçte de Kobane düştü düşüyor dediler ve onunla başlayan süreçte tekrar akamete uğradı. Yani bir nevi ateşle oynamak değil mi bu müdahale, bu sürecin gidişatı ve selameti açısından?
İşte açıklıyor, herkes açıklıyor. Diyor yani bütün herkes açıklamaları bu. Mesela açıklarken diyor biz bunu sulhla çözmeye çalıştık. Sulhla yola gelmeyenin hakkı kötektir gibi mesela açıklamalar var. Yani nedir? Sulh nedir? Sulhu nasıl yapacaksın? Gerçekten müzakere, diyalog çözerek yok diyor. Teslim olacaksınız, silahlarınızı bırakacaksınız, petrolü vereceksiniz, tüm kurum kuruluşlarınızı feshedecek, teslim olacaksınız. Şimdi halk da diyor ki ben on üç on dört yıldır bu kadar bedel verdim. Hiçbir şekilde teslim olmam. Bir daha geri adım atmam diyor. Geçmiş Baas'ın o böyle Kürtleri ya da oradaki halkları kabul etmeyen o zihniyetine karşı diyor ben direndim. Ve şu anda da sakallı Baas, o yeş, şey Baas yine soykırımcı bir temelde. Bu sefer Arap, Suriye Arap ordusu, Suriye Arap Cumhuriyeti, Suriye Arap, Araplar. Ne Arap'ı? H T Ş'nin içinde ne Arap'ı var? H T Ş dünyadaki tüm teröristleri, tüm DAEŞ zihniyetini toplamış, çetelerin toplamı bir güç. Bu çetelerin toplamı nerede Arap var? Yerleştirdiği bütün dünyadaki herkesi götürmüş, general yapmış, rütbeler vermiş, yerleştirmiş oraya. Bu kadar Türk çetelerini, diğerlerini yerleştirmesinde ne Arapçılık şeysi var? Hiç alakası yok. Tam tersine. Yani bu zihniyet halkları birbirine kime hizmet ediyor? Mesela H T Ş gibi, bu böyle DAEŞ gibi zihniyetler tümü kapitalist modernitenin oyuncağıdır, figüranlarıdır. Onlara hizmet eder. Parçalar, böler. Mesela diyor ya benim adamım. Şara niye adamları?
Taliban, Taliban niye onların adamı oldu, verdi, geri çekildi oradan?
yirmi yıldan sonra.
Tabii niye yaptılar? Hı hı. Kullandılar. Ülke, bütün güçleri yeniden İslami güçlere vererek, radikal güçlere onlar üzerinden yeni siyasetini yürütüyor. Bu tehlikeli, bu onlara hizmet eden bir güç. Görmek gerekiyor. Halklara hizmet eden, Orta Doğu halklarının çıkarını savunan bir durumda değil. Bundan dolayı bunlara karşı topyekün olarak mesela yapılan açıklamalar çok önemli. Mesela itidal çağrıları yapılıyor ama bunun tam tersine yapılan saldırılar devam ediyor.
Bir, bir açıklamada Avrupa Parlamentosu Kürt Çalışma Grubu koordinatörleri de bir mektup yazmışlar Avrupa Birliği'ne yönelik.
Heh.
Oradaki e, yaptıkları açıklamada da diyorlar, yani e, Beşar Esad'ın düşüşünün ardından barış umutlarının doğduğu, Türkiye'de başlatılan barış ve demokratik toplum sürecinin uluslararası gündeme girdiği hatırlatılmış. Yeni yıla girilirken hem Suriye'de hem Türkiye'de barış ihtimalinin ciddi saldırı altında olduğu vurgulanıyor. Halep'teki özel Kürt mahallelerinin kuşatma altına alındığına dikkat çekilen mektupta da sivillerin ağır silahlarla hedef alındığına dikkat çekilmiş ve Avrupa Parlamentosu'nun da Avrupa Birliği'nin de ciddi anlamda ses çıkartması, bu devam eden, yani istikrarın beklendiği bir dönemde, barışın sağlanması beklendiği bir dönemde bu tür saldırıların çok tehlikeli olduğuna dair vurgu var uygun bir üslupla.
Yavaş yani uluslararası tepkiler başladı.
Halk da sokaklara döküldü.
Yani çünkü halka, çünkü sivil bir halka saldırı yapılıyor, halka saldırı yapılıyor, göz göre göre bir katliam. Yani dünyanın gözü önünde yapılan bu katliama e, yapılan eylemler, dünya kamuoyunun vicdanı, tüm güçler harekete geçmeye başlıyor. Yani böyle yoksa bu vahşi, barbar güçlere karşı dünya kamuoyunu, Kürt kamuoyu harekete geçmedikçe, birlik olmadıkça, yani bu bunlara karşı tabii bu zihniyet kendisini bir fırsatını bulup onların tümünü katliamdan geçirmeye çalışacak. Alevilere ne yaptılar? Binlerce Alevi katlettiler. Gasp ettiler, talan ettiler, ganimet görerek oralara saldırdı. Aç kalmışlar bu çeteler. Ganimet peşinde koşan, talan etmek isteyen bir güç. Şimdi gidip bu evlerde çalacaklar, hırsızlık yapacaklar. Onlar gidip orada öldürüp üzerlerinde ne varsa ganimet olarak alalım. Oradaki mal, mülke, zenginlikler ne varsa el koyalım. Zihniyet bu. Yani bundan dolayı şu anda büyük bir saldırı. Bunların önüne bu konu. Giderseniz alırsanız sizin olur. Öyle bir çete. Sivil halkı, insanlar katliyor. Camiler vuruluyor, hastaneler vuruluyor. Bütün zaten bir ambargo uygulanmış her taraf. Yani tümden bu kışın ortasında düşünelim, kışta ne elektrik, ne su, ne gaz, insanlar böyle soğuktan, açlıktan ne yapılmaya çalışılıyor? Gazze'ye uygulanan gibi ya da Orta Doğu'da değişik tabii böyle öz yönetim direnişlerindeki gibi değişik süreçlerdeki bu katliam mantığını savunan tüm güçlerin yaptıkları aynısını yapıyor.
Kuşatma altına alıp
Kafa aynı kafa. Zihniyet aynısı. DAEŞ zihniyeti. DAEŞ zihniyetidir. DAEŞ orada sivile yönelerek katleder, korkutur, sindirir, gözdağı verir, özel psikolojik savaş uygular. Ama karşıdaki güç DAEŞ'i yenilgiye uğratmış. Boğaz'da yenilgiye uğratmış bir güç. Biz gördük yani onları Derazor'dan çıkartıp attılar. Kuzeydoğu Suriye'den onların tümünü son darbeyi vurdular.
Rêber Öcalan demişti hatırlarsan, Orta Doğu'nun JITEM'idir diye adlandırmıştı.
Tabii neredeyse peş, neredeyse diyordu getirin gidin bitirin. E daha şu anda yerleşmiş, şimdi nerenin içinde? H T Ş'nin içinde Şam'dadır. E demek ki Şam'dan mı bitirmek lazım? Bu son durak Şam mı olacak? Halep'te eğer böyle olursa, Halep'i böyle yapmaya çalışırsanız Halep'e saldıran güçler yenilgiye uğraması demek, darbe yemeleri demek, giderek Suriye'deki var olan tümünün darbe yemesidir. Şimdiki zihniyet bir tarafta DAEŞ zihniyetli, şeriat, tek devlet, tek ordu, tek zihniyet, tek diyor. Biziz. İslami şeriatçı kendilerine göre bu düzen, ona karşı olanların tümü katli, helaldir, vaciptir, katledilmeli, mallarına, mülklerine el koyulmalı. Şengal'da yapılan gibi bir zihniyet orada. Çok tehlikeli.
Burada Halep pilot kendileri açısından, yani Şam açısından bir pilot bölge gibi seçilmiş diyebilir miyiz?
Tabii.
Yani e, biz burada bir test edelim, karşımızdaki gücü, e, potansiyelini, imkanını, öz savunmasını görelim. Daha sonra önümüze Derazor'u, Rakka'yı, e, Tabka'yı da koyarız gibi bir e, plan var diyebilir miyiz?
Mutlaka yani. Çünkü orası bile kuşatma altında.
Yani öyle bir yaklaşım.
Halep'in içinde iki mahalle, üç mahalle, yani iki mahalle sürekli direnmiş. Suriyeliler de kendisini oraya dayandırmış.
Mahalle derken e, Türkiye'deki birçok şehrin nüfusu kadar nüfus olan büyük yerler.
İçinde e tabii büyük yani üç yüz dört yüz bin nüfusuna varan ve direniş içinde yer almış.
Aha. Evet.
iki bin on ikiden başlayarak sürekli direnmiş.
on dört senedir.
Çeteler tabii o çeteler etrafını sağla, sardılar. Hiç durmadan direniş içerisinde. E şimdi bu kadar direnen bir halk, orada bedel veren, kuşatma altında olan bir halk kendi öz yönetiminden, kendi özgürlüğünden taviz verir mi? Vermez. Son ferdi bile kalsa sonuna kadar direnir. Ve kendisini hazırlamış olan, direniş içerisinde olan bir halk. Öyle basit, sıradan oradaki tam öz savunma güçleri, iç güvenlik güçleri kendilerini halkla birlikte donatmışlar. Süryani halkından da, Arap halkından da, tüm halklardan da insanlar içinde yer alıyor. Kendisini o gerici, vahşi DAEŞ zihniyetine karşı korumaya çalışıyor. Savunuyor, darbeler vuruyor. Kendi topraklar, kendi içinde kendi halkını savunuyor. Oradaki sivil insanları savunuyor. Oradaki halkın malını, mülkünü, canını, her şeysini savunuyor. Hı hı. Bu savunma tüm halkların savun, Kürt halkının savunmasıdır. Onun için tüm Kürt halkı ayakta.
Evet. Bu çok önemli. Mesela Ahmet'teki yürüyüş o. Bütün Başur halkın, Başur'daki tüm e, partilerin açıklamaları çok duyarlı bir şekilde bu. Daha aktif harekete geçmeleri. Tüm e, Rojava halkının ayakta olması, destek vermesi, halklarla birlikte Kuzeydoğu Suriye'den destek vermeleri bu. Avrupa'da eylemlerin giderek yaygınlaşması. Bunlar ne? Bunlar büyük bir dayanışmayla bu gerici, vahşi olan sisteme karşı. Şimdi K S D hala harekete geçmemiş. K S D var, Y P G var. bir Nisan'da çıktı. Biz askeri güçlerimizi çekiliyoruz. Oradaki öz savunma güçleri, İçişlerine Bakanlığı'na bağlı ya da valinin e, asayişine bağlı bir güç olarak kabul ettiği anlaşma yaptılar. Hı hı. Anlaşma yapan oradaki H T Ş'nin ya da oradaki vali. Vali ve asayiş güçleri, istihbarat, Halep valisi imza attı.
Halep Valisi.
Attıkları imzayı boşa çıkartan, uymayan, anlaşmayı kabul etmeyen, on Mart anlaşması diyor, on Mart anlaşmasını uygulatmayan, uygulatsa bile boşa çıkaran bunlar.